Babacığım sen neredeydin ya? Bana söylemiştin ama unuttum ben nerede olduğunu.
Adapazarı'ndayım kızım. Zeynep için geldik ya.
Geldik. Kiminle?
Kızım Marmara bölgesi koşuları için Zeynep'in annesiyle beraber geldik ya.
Annesiyle mi? Hep berabersiniz yani öyle mi? Birliktesiniz ha?
Evet, ne oldu ki?
Yok bir şey baba, yok bir şey.
Günaydın prensesim.
Anne.
Ne oldu?
Sana bir şey söylemem lazım.
Tamam.
Yani sonra konuşmadınız mı?
Evet, çok da umurumda değil artık.
Eminim öyledir.
Aynen öyle. Sarı kart.
Biliyorum.
Ee, gol geliyor mu? Çok attın be.
Ne oluyor? Yani sen artık Melis'ten vazgeçtin.
Evet.
Sayfa sayfa şiirler, ilana aşk etmeler. Yani hepsi bitti.
Evet. Oyuna dönelim mi?
Peki.
İyi bir çıkış yakalaman lazım. Tamam mı? Yerine yerleştiğin zaman gözlerini kapa ve düşün. Yarış bitmiş. Sen birinci gelmişsin. Herkes geride kalmış. Senin senden hızlı da kimse yok. Tamam mı?
Tamam hocam.
Hadi bakalım. Fırla.
Bravo Zeynep!
İşte gördün mü? Böyle, böyle.
Tebrik ederim anne.
Gördün mü? İsteyince, hedefe odaklanınca nasıl oluyor? Her zaman böyle. Başka hiçbir şey düşünmeyeceksin. Sadece oraya bakacaksın. Tamam mı oğlum? Oh.
Cihan, e, bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Anne, bir şey söyleyeceğim dedim.
Ee, çok mutlu oldum. Teşekkür ederim. Onu söyleyecektim.
Baba.
Aa.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın Demet?
Teşekkür ederim. İyiyim Tülin Hanım. Sağ ol.
Müsaadenizle hayatım bir gelir misin bir saniye?
Tabii.
Gel annem. Bu da Melis işte.
Ne işin var burada?
Ha, biliyorum biliyorum okulda da görmüştüm. Hatta yardımcı olmaya çalışmıştı.
Melis.
Hı.
Allah Allah. Bir dakika ya, sen Tülin Hanım'ı nereden tanıyorsun?
E, şeye Melda'nın oraya gidip geliyor.
Ha. Hı. İyi. Nasıl koştum?
Çok iyiydin anne. Yoruldun mu çok?
Ya ne diyeceğim? Senin bu koşucu kızın annesiymiş Demet.
Öyleymiş.
Çok komiksin sen.
Ben de yeni öğrendim zaten.
Tabii. Ben de taksiyle geldim eve zaten, değil mi?
İkisi aynı şey değil.
Bence tamamen aynı şey.
Benim Zeynep'le ilgilenmem lazım. Müsaade eder misin?
Aa, tabii. Biz seni Melis'i dışarıda bekliyoruz.
Affedersin.
Melis'ciğim hadi.
Ee, bize izin verir misin?
Tabii tabii. Geliyorum anneciğim.
Geç canım. Melis hemen odana. Hemen hadi. Hadi canım. Ee, bana ne zaman söylemeyi düşünüyordun görüştüğümüzü?
Anladığın gibi değil.
Gerçekten kötü film karakteri gibisin. Yani kadın burnunun dibinde ve sen gizli gizli görüşüyorsun.
Yok. Aa, iki kere görüştüm ama senin o ima ettiğin gibi değil.
Öyle mi? Ben neyi ima ediyormuşum?
Öyle gece yarısı arabaların içinde evin önüne gelip gizli gizli tek başıma geldim demek gibi bir şey değil. Ya da ne bileyim işte kaza yaptıktan sonra sorulduğunda ben tek başımaydım falan demek gibi bir şey değil yani.
Bir dakika.
Anladın?
Güzel. Peki biz buraya nereden geldik?
Ha.
Yani nasıl buraya bağladım bu konuyu?
Senin elinde koz falan yok yani. O yüzden bana öyle üstten üstten bakıp böyle gol atmış gibi davranma.
Güzel. Eski sevgilinle görüştüğünü yalanlamıyorsun yani.
Hayır.
Ve benim elimde koz yok.
Hı hı.
Ne diyorsun sen ya? Bu ne demek?
Karıştı değil mi biraz? Gitti kafa yani. Hoppa.
Çok güzeldi Jale teyze ya. Keşke sen de olsaydın.
Ah keşke bir tanem ya.
Bak bir dahakine geliyorsun ona göre.
Söz, söz verdim.
İyi tamam. Neyse ben bir Barış'a haber vereyim. Gelirim sonra.
Ne oldu Demetciğim, yüzünden düşen bin parça?
Delireceğim Jale. Yemin ediyorum delireceğim. Tam gidiyorum. Cihan'a her şeyi anlatacağım diyorum. Pat bir şey çıkıyor. Bu sefer de karısıyla kızı çıktı geldi.
Oraya mı geldiler?
Sadece gelseler iyi. Cihan'la tanıştığımızı da öğrendi kadın. Hiç iyi olmadı vallahi Jale, hiç.
Acaba eskiden birlikte olduğunuzu biliyor mu?
Ay aman, umarım bilmiyordur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.